Merhaba arkadaşlar. Bir kişi benim kılıcımı aldı. Kim aldıysa Allah razı olsun. Şu an param arttı. Tabii artık paramı harcamayacağım. Bayağı bir tutacağım. Şu yeni karakter geldiğinde direkt çat pat almak istiyorum. Bundan sonra ne desem bilmiyorum. Boğazım ağrıdı konuşmaktan. Alacak galiba. Oha lan. Oha. Oha. İnanmıyorum. Zengin oldum resmen. İşe bak ya. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kerry Center. Bir dakika, ne? What? What? 1, 2, 3. Tamam. Kaya. Aldı. 680 aldı. İyi de. Oha, kaç TL'm oldu lan benim? Yuh. Yuh. Kaç TL'm oldu benim? Oyunun zengini ben oldum. Bir dakika. Oha, girebiliyorum. Ama girmeyeceğim. Genellikle ben hep kaybederim. Kerizimdir. De bayağı param oldu. Bayağı bir param oldu. Çok mutluyum. Bayağı bir param oldu. Harika bir şey bu. Harika. Çok güzel bir şey.
Ben de hemen şöyle bakayım bir. 50. Bunu 50'ye satarım. Bunu 50'ye satarım. Diyecektim de vazgeçtim. Hala param için çok mutluyum. Ay, dünyamda en güzel hediyem buydu resmen. Oh. Ama almayacağım. Neden paramı harcamayacağım? Daha ucuz şeyler alacağım ben. Daha ucuz. Daha ucuz şeyler arıyorum ben. Gerekirse tüm sunucuyu dolaşırım. Yeter ki ucuzunu bulayım. Ben zorlan bir şey koyayım. Oha. Kaç edecek? <laughs> Dükkanın sahibi benim aga. <laughs> Daha ucuz yok mu? Ha, ben bu balık oltasını alamamıştım, alayım. Nasıl bir şey çok merak ettim, o yüzden aldım. Git balık. Aa. Alalım, nasıl bir şey? Abi. Uy, güzel bir şey. Sevdim bak. Güzel. Bu güzel bak. Bu güzel. Ah, çok güzel. Bugünüm aşırı güzel geçti. Para aldı. En çok oyun zamanı haftalık. Bayağı bir oyun oynamışlar. Deli gibi sevmişler. En çok para tüm zamanlar. Oha, bunların milyonu mu varmış? Benim milyonum yok ya. Bu ne diyor? Çoğu mücevher tüm zaman. O bu mücevher. Bu ne? En çok hap. Rap. He, rap diyor. Tamam. En çok rap. Sağ tamam. Bismillah. Rap. Başlayalım. Ya yazayım ki. Şimdi izleyin. Birkaç saniye hızlıca atıyorum. Hazır mıyız? Hop hop hop. Taktiğim hep şey yarar. Çıkalım. Hop hop hop. Güzel. Tamam, skoru kurmuşumdur artık. <laughs> Çift kullanmamı. O %02 şans. %02. İnşallah gelir. Aa. Şu çift kılıcı çok merak ettim. Bir daha. Yok abi, çıkmaz bu. Çıkmaz. Sana geleceğim, bir dakika. Abi bu dolandırıcı. Güzel. Neyse, bu videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz.